Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün birlikte bir yılbaşı partisine hazırlanıyoruz. Çok uğraşmadan yine şık bir görüntü elde etmek istiyorum. Uzun zamandır birlikte bir makyaj videosu yapmamıştık. Bu hazırlığı birlikte yaparsak süper olur diye düşündüm. Saçlarımı şekillendirerek başlayacağım. Bu Babyliss'in Air Style çok amaçlı, çok kullanışlı saç şekillendirme aletiyle saçlarımı kurutacağım.
Babyliss Air Styler hava üflemeli saç şekillendirici, hassas kurutma, maşa, palet ve termal fırça olmak üzere dört farklı başlıkla geliyor. Çok amaçlı ürünleri ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Bu ürünü özellikle uzun kablosu sayesindeki hareket kolaylığı ve uygun fiyatlı olması yüzünden ayrı bir seviyorum. Ayrıca cihazın içerisindeki iyon teknolojisi sayesinde saçlarınızı şekillendirirken saçın elektriklenmesini ve kabarmasını engelleyip saçlarınıza çok güzel bir parlaklık kazandırıyor. İlk önce saçlarımı yüzde seksene kadar hassas kurutma başlığıyla kurutup ardından palet fırça ile saçlarımı pürüzsüzleştirirken bir yandan da yüzde yüze yakın bir şekilde kurutacağım.
Aslında kuru ama dokunduğunuzda hafif böyle nemli olur ya. O formdayken saçlarımı üçe ayırmaya başlıyorum. Bunların birincisini kaşlarımızın kavis bölümünden gelip tepe noktamıza birleştiriyoruz. İkinci bölüm ise tamamen kulak hizamızdan saçımızın arka o bölgeye doğru gelecek. En altta kalan iki bölümü de ortadan ikiye ayırarak fönleme işlemime başlıyorum. Burada bu termal fön tarağını kullanacağım. Bu tarağa özellikle bayılıyorum. Boyu tam böyle fön çekmek doksanlar tarzında volümlü bir fön elde etmek için çok başarılı ve saçı çok güzel şekilde ısıyı dağıttığı için ekstra seviyorum. Burada bir hareket var. Çalıştırmadan önce onu göstermek istiyorum. Fönü ilk önce alttan gelerek bu şekilde uygulayacağız. Düzleştirdikten sonra fırçamızı şu gördüğünüz açıyla tutarak bunu bu şekilde aşağıya kadar rulo şeklinde getirerek bir dalga elde edeceğiz.
Termal fırça başlığıyla ilk önce saçlarımı pürüzsüzleştiriyorum. Ardından gösterdiğim bilek hareketiyle hafifçe döndürerek ve aynı zamanda aşağıya çekerek saçlarımı dalgalandırma işlemine başlıyorum. Burada saç cihazın gövdesine doğru ilerliyor ama panik yapmayın. Aynı şekilde döndürerek aşağı doğru ilerlemeye devam edin. Bir nebze o bölgede soğumaya bırakmışsınız gibi bir etki elde edip böyle hafif bir dalga elde ediyorsunuz. Bunu saçımın bütün parçalarına güzelce uygulayacağım. Daha sonra bu elde ettiğim dalgaları açmıyorum. Ön tarafta kahkül bölümünüz özellikle çok önemli. Önce içe, sonra dışa olmak üzere sarıyorum. Bunu tepe bölgesinde ekstra volüm için birazcık daha bekletiyorum ki ne kadar volüm alırsam o kadar iyi.
Soğutma ayarına geçiriyorum. Böylece onu sabitlemiş oluyorum ve çıkarırken fırçayı döndürerek çıkarın ki bu şekilde dalgalar elde edebilin. Şu anda saçlarım tam istediğim gibi olduğu için mutluluk dansımı görebiliyorsunuz. Saçım beni dinlediğinde ayrı bir seviyorum.
Makyajıma nemlendirici bir bazla başladım. Onun emilmesini beklerken hafifçe kaşlarımı yapacağım. Kaşlarımda renkli bir kaş jeliyle başlıyorum. Sıra geldi fondötenime. Fondöten olarak ince yapılı, orta kapatıcılı ve gün boyu kalacağını bildiğim bir ürün seçtim. Satenimsi ama aydınlık bir bitişi olduğu için bu ürünü çok seviyorum. Hem kızarıklıklarımı kapatırken hem de cildimi halen kendi cildimmişçesine gösteriyor. Aradaki farkı gördüğünüz anda zaten siz de anlayabilirsiniz. İlk önce iki C R rengini alacağım. Bunu corrector gibi özellikle morluklarımın olduğu bölüme uyguluyorum. İncecik yapısı, orta kapatıcılığı, cildiniz gibi duruşu, suya dayanıklı olması nedeniyle bu ürünü çok seviyorum. Ve renk seçeneği o kadar çok fazla ki cildiniz için en doğru olan rengi kesinlikle bulabilirsiniz. Ardından sıfır N rengini alacağım. Bunu da özellikle aydınlatmak istediğim göz kenarlarıma şöyle orta bölüme birazcık kullanacağım. Ve burun kenarları, ağız kenarlarımızı unutmuyoruz. Hemen ağız kenarımdan yukarıya doğru hareketlerle dağıtın. Ürünün azı yeterli oluyor. Çok fazla uygulamanıza gerek kalmıyor. Şu şekilde de anında daha aydınlık bir görünüm alabiliyorsunuz. Bu shadow stickleri alacağım. Bunun rengine bayılıyorum. Böyle koyuymuş gibi gözüküyor ama kendinden renk geçişleri var. Birazdan dağıttığımda daha net olarak algılayacaksınız. Coffee göz kalemini alacağım. Göz kirpik dibimle içime süreceğim. Geleceğim. Göz pınarlarımı bu güzellikle hafifçe aydınlatacağım. Ve bol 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 maskara süreceğim. Sıra geldi cilde sıcaklık vermeye. Bunun için bronzerımı aldım. Güneşin normalde bana vurduğunda cildimde renk alan bölgelere özellikle yoğunlaşarak uyguluyorum. Yoğun pembe bir allık uygulamak istiyorum. Çünkü bu tonlarla bence pembe çok güzel duruyor. Gülümsediğimde ortaya çıkan elma bölümlere odaklanıp yukarıya doğru dağıtıyorum. Bu allığın formülasyonu dudakta da kullanmak için uygun. Ve rengini çok sevdiğim için dudaklarıma da geçeceğim. Sıra geldi makyajımı sabitlemeye. Burada ince yapısı olan bir pudra kullanacağım. Son olarak da allığımı hafifçe sabitleyeceğim. Yanaklarımla gözümü daha da bütünleştirebilmek için, yanaklarımı sabitlemek için kullandığım allıktan çok az Gözlerimin üstünden geçeceğim ki renk bütünlüğünü sağlayabilelim. Hafifçe gloss geçeceğim dudaklarımdan. Makyajım bitti. Her şeyi yerine sabitlemeye geldi sıra. Bu makyaj artık ben çıkarana kadar yüzüme uhulanmış durumda. Sıra geldi saçlarımızın son rötuşlarını yapmaya. Crease yapmayan pinlerimi alıyorum. Saçlarımı öne atacağım.
Saçlarımı istediğim pozisyona getiriyorum. Soğuk hava ile sabitlendiği için zaten kalıcı olacak. Saçlarımı bütün gece ekstra kalıcı olması için saç spreyi ile sabitliyorum. Cihazın saçlarıma verdiği parlaklığa bayılıyorum. Makyajımızın son hali bu şekilde. Video içerisinde kullandığım bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.